Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2011 model 1.5 Renault Fluence 48 volt hafif hibrit Privilege paket 2011 model 110 beygirlik 7 ileri EDC'li aracı inceliyoruz. Araç 110 beygir 240 Nm tork. Aracımız TomTom ekranı opsiyonel, TomTom ekranı. Parrot CK3100, TomTom ekranı Apple CarPlay uygulaması, Bluetooth modül uygulaması, TomTom ekranı Apple CarPlay, Android Auto uygulaması, dijital kadran fabrikasyon olarak, fabrikasyon otantik pakette kullanılan teyip. O var işte. 2011 Mayıs çıkışlı, Mayıs üretimi, Mayıs 2011 üretimi TomTom ekranlı. Bu 26 Ekim'de yayınlanacak bu video. Benimle sakın konuşmaya özel bir video olacak. Şimdi bagajdan başlayalım. Bap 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 bap. Bir de ayrıca TomTom ekranı kamera da uygulandı. Özel parça Fransa'dan biz yapıyoruz. Ayrıca güzel bir araba. Ama burada şu stepne, altta stepne yok. 48 volt bataryalarını görüyorsunuz iki tane. Onlar yeni değişti. Sıfır orijinal. Yan sanayi batarya takılınca 48 volt sistemini kontrol ettiriniz diyor. Öyle bir şey var. Sorun çıkartıyor çünkü yan sanayi birkaç gün sonra. 48 volt sistemini kontrol ettiriniz diyor. Sadece otomatik viteste stepne yok. Düz viteste mevcut geliyor. Bagajı kapatalım. Burada benzin depomuz var. Bastırarak açılıyor. AdBlue katkısı var. AdBlue tankı. Şimdi uzaklaşınca kapıyı kilitliyor bu araba. Baba. Şimdi arabada kapı kolu dış kapı kolu aydınlatması ve ayna altı ledimiz var. 4 düğme kapı kolu üzerinde. Arka makam perdelerimiz var. İkisi, üçü de manuel. Burada da makam perdelerimiz var. Havalandırma kanalı. Havalandırma kanalı ve USB soketi ve arka kol dayama mevcut. Burada koltuklar manuel, bel desteği dahil manuel. Bu arabayı biz 170'e satıyoruz. TomTom ekranlı. Apple CarPlay. Bir iki parça değişen, 3 parça boya var. Arabada sunroof da var. Evet arkadaşlar, şimdi araba Privilege paket 48 voltluk modeli. Kartı takalım buraya.
Şimdi kapımızı kapattık. Arabamız dijital kadranlıdır. Bu arada dijital kadranlı olduğunu size belirteyim. Şimdi basıyoruz frene. Arabamız 1.6 1.5 dizel 48 volt. Otomatikle alınabiliyor sadece. Şimdi orada hatayı vermedi. Hiçbir şey. Sonradan ön park sensörü de uygulandı. TomTom ekranı, Apple CarPlay de var. Kablosuz şarj uygulamadık. Şimdi başlıyoruz. Burada elektrikli aynalarımız var. Elektrikli aynalarımız var burada. Bir de elektrikli katlanabilir ayna bunlar aynı zamanda. Yarım marş modundayken açılıyor. Otomatikte kalsın. Burada iki cam, yani sadece ön camlar otomatik fonksiyonlu. Sileceği açalım. Bu camlar kesinlikle tek dokunuşlu değil. Bir de cam kapama modülü de var. Burada cam kilidi. Burada anti patinaj açma kapama tuşu var. Burada park sensörü açma kapama tuşu var. Burada brightness yani dimmer, yani bu şeyin gösterge panelinin parlaklığını arttırıyor. Bu da ön park sensörünün açma kapama tuşu. Sıkışık trafikte frene entegreli. Sıkışık trafikte rahatsız ediyorsa buraya kapatabilirsiniz. Ben açık tutuyorum yine de ön park sensörünü. Burada park sensörü arka olanı da var. Burada bagaj açma tuşumuz var. İçeriden bagaj açma. Şimdi burada direksiyonumuz bej renk, Privilege beji. Privilege beji bu renk alabiliyorsunuz. Şimdi bu şimdilik burada otomatik farlarımız, otoban konfor sinyali de aktif edildi. Şimdi burada kapalı park lambası, kısa far, otomatik far, kısa far ve uzun far, ön sisle arka sis. Uzun farı açmak için böyle yapmanız gerekiyor. Uzun farı açmak için. İttiremiyorsunuz maalesef.
Böyle otomatikte kalsın. Burada yol bilgisayarı ayarlarını yapıyorsunuz. Tek silme kesinlikle bulunmuyor. Burada yağmur sensörü hassasiyet ayarı kapalı, otomatik, yavaş, hızlı. Bu kadar. Tek silmeyi özelliği bulunmuyor. Otomatikte kalsın. Burada ses açma ses sisteminin direksiyon kumandası, Renault'dan alışık olduğumuz kumandamız var. Burada da dijital kadranımız var. Arabaya tanıtıldı. Zaten arabaya tanıtılmadan kullanamıyorsun. Araba airbagleri patlak matlak değil. Hava yastıkları patlak değil. Yani araba kaza yapınca airbag ışığı sönmüyor ya. Airbagleri patlak değil. Hasarlı bir araba değil. Şimdi burada ekranın rengi mavi. Bu ekran mavi. Şuralar sarı ibreli. Burada da park sensörü de gösteriyor. Burada yakıt ekonomisi, ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, dış sıcaklık sensörü, dış sıcaklık sensörü ve saat gibi özelliklere ayarlar, ayar menüsü için uzun basın, kapıların yolda otomatik kilitlenmesi, park yardımı ses 1, 2, 3, 4, 5, arka park yardımı, ön yok. Park yardımı arka var sadece. Aydınlatma, follow me özelliği de var. Dil. Dilde genelde Türkçe yoktu. Kadranı arabaya tanıttığımız için Türkçe gelmemişti. Fabrikadan İngilizce getiriyor zaten. Fabrika İngilizce dilinde getiriyor arabayı. Arabayı ikinci el aldık biz. 2011 model. Fluence. 48 volt. Şimdi burada da ayarlar uzun özelliği. Buranın ayarını da değiştiriyorsunuz. Mesela lastik basınçları, enerji monitörü, enerji akışı yani enerji. Yani burada 48 volt sistemini kontrol ettiğiniz 48 volt enerji akışı, yani burada enerji akışı. Yani araba hareket ettiğinde pili arkadaki bataryaları şarj ediyor yani. 48 volt mild hibrit yani bu araba. O sadece otomatik viteste 48 volt mevcut. Düz viteste maalesef alamıyorsunuz. Bu kadar basit. 1.5 48 voltluk bu araba. Soğutmalı torpidomuz da var bu arabada. Menüden çıkınız.
De geri vites özelliğini de göstereyim. Enerji akışı vesaire falan. 48 volt bilgileri. Driving Eco yok bunda. Bu arabada siperliklerimiz ışıklı makyaj aynaları var. LED siperliklerimiz, aynalı siperliklerimiz. Burada otomatik kararan iç dikiz aynamız mevcut. Pusula da mevcut. Burada yağmur sensörümüz mevcut. Burada açma kapama düğmesi mevcut. Burada gözlük kabımız mevcut. Burada LED ışıklarımız mevcut. Burada LED ışıklarımız mevcut. Burada LED ambiyansımız mevcut. Bu sonradan takılma Parrot CK3100'ün Bluetooth mikrofonu. Burada sunroofumuz var. Kameramızı sileyim. Burada sunroofumuz var. Yağmur yağıyor. Çabuk sunroof'u kapatalım. Burada ambiyans aydınlatmamız var. Sonradan mavi renk uyguladım. Siz isterseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Şimdi aracımızda Carminat TomTom Live Media Player özelliği var. Bu aracımızda aynı zamanda kamerada sileyim. Kamerayı çok net göstermiyor. Şimdi bu özellikler var. Burada dokunmatik olmadığı için buradan göstereceğim. Menü. Rotada ne kadar gitti? Zaten güncel navigasyon. Güncelledik biz bunu. En son sürüme. Sık kullanılanlar: rotaya nereye git, ekran görünümünü değiştir, dil, ayarlar, ekran görünüm rengini değiştirin, gece, yani ben bunu gece farları yakınca otomatik modda, otomatik gündüz gece, 3D 2D özelliği var. Navigasyon görünümünü değiştir, 1 2 3 4 1 2 3 4 olarak değiştirebiliyorsunuz. Arabanın TomTom ekran, bu opsiyonel ekran, dokunmatik değil. Opsiyonel. Navigasyon özelliği var. Özellikler var. Mesela sık kullanılanlar, adres bilgileri, Live Media Player, Carminat servisleri vesaire vesaire, geçerli konum, adres bilgilerini gir, klavye, dil, ses seviyesi, konuşma şeyleri, saat ayarı. Bu ekranlarda çok iyi bir özel, çok iyi bir ekran. Dokunmatik değil. Ama güzel. TomTom ekranı. Burada dörtlü flaşörlerimiz var.
Kapı kilidi. Bu ışık bagaj açıkken yanıp sönüyor. Burada havalandırma menfezlerimiz var. Burada Perit CK3000 Bluetooth ayarımız var. Ses komutları, ayarlar, numara çevir vesaire vesaire. Rehber vesaire. Perit CK3100'ün de şöyle bir özelliği var. Sadece telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Kesinlikle müzik dinlemiyor mu? Müzik dinleyemezsiniz maalesef. Maalesef müzik dinleyemiyorsunuz. Burada ahşap kaplamamız var. Burada özellikleri de buraya aktarabiliyorsunuz. Müzik, telefonda müzik özelliği var. Bu kiti de montajını yaptık. Bose marka ses sistemi var bu arabada aynı zamanda. Aynı zamanda burada arkadaşlarımın, ailemin, annemle babamın, teyzemin, kardeşimin telefon numaraları var. Çok özellik var. Bu güzel bir özellik. Bu kit fiyatı yaklaşık 750 lira. Satış ve montajını yapabiliyoruz biz bu kitin. Bluetooth olmayan araçlara için. Bu arabada dijital klimamız mevcut. Clean Air özellikli. Burada fan hızı, soft, fast ve otomatik mod. Burada sıcaklık şeyleri mevcut. Burada yönler seçiliyor. Burada iç hava sirkülasyonu, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmıyor. Klima açma kapama ve off vesaire. Saat. Mesela bu ekranda burada CD çalarımız var. Burada CD çalarımız var. Burada Fluence otantik paket, otantik ve Expression pakette gelen bir teyp. CD çalar ve burada ses açma kapama var. Burada 6 farklı kanalı seçebiliyorsunuz. Burada CD çıkarma düğmesi, radyo, CD, AUX, Bluetooth. Mesela buraya basılı menüye basılı tuttuğumuzda burada radyo, medya, bass, treble, FD, balans, onların hepsi standart geliyor. Mesela bu teyp Bluetooth'lu değil, Bluetooth'lu olanı da var. USB'li olanı da var. Burada orijinal fabrikasyon AUX ve USB girişi var. Torpidomuzu açtığımızda Apple CarPlay modülü de var. TomTom ekranlı özel. Android sistem uyguladık. Android en son sürümü olan 9. Android 7.0 Nougat. Yok pardon. 8.0 Oreo uyguladık. 8.0 Oreo işletim sistemi var. Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink kamera sistemi de uyguladık. Kameranın kontrastını arttırabiliyorsunuz. Park sensör düğmesini arttırabiliyorsunuz.
Bu özellikler var. Hafıza ayarı vesaire vesaire. Bluetooth özelliği var arabanın. Bluetooth'u var. Fabrikasyon değil ama. Fabrikasyon multimedyaya, TomTom ekrana video oynatma özelliği de var. Apple CarPlay modülü sadece 1450 liraya uygulayabiliyoruz. Onda yetkili kişiler uygulamalı. Yetkisi olmayan kişiler arabanın hiçbir yerini sökmemeli. Şimdi bu özellikleri size seviyoruz bu arabayı. Bu araba güzel. 48 volt hafif hibrit. Ayarları değil. Mesela Google Play'den uygulama indirebiliyorsunuz. Mesela Apple CarPlay'de navigasyon, müzik ve Spotify'dan müziklerinizi, YouTube müzik, Spotify, Apple Music'ten istediğiniz müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Android Auto'da Google Müzik'ten, Spotify'dan istediğiniz müzikleri dinleyebilirsiniz. Saat ve tarih. Mesela bu ekranı komple kapatacaksınız. Burada saati gösteriyor. Burada sıcaklık, dış sıcaklık sensörünü gösteriyor. Şimdi burada bardaklığımız var. Burada da çakmaklığımız var. 12 volt elektrik soketi var. Burada start stop tuşu ve kart takma yeri var. Burada da ambiyanslarımız mavi renk mi ambiyans? Bakalım. Bakalım. Şurada mavi renk ambiyansımız mevcut. Mavi renk ambiyansımız mevcut. 4 kapı ambiyans da var. Tabii ki de. Şimdi bu arabada 7 ileri EDC şanzımanımız var. Bam. Burada geri görüş kameramız var ve park sensör aç ibaresi de mevcut. Geri görüş kameramız mevcut bu arabada aynı zamanda. Benimle sakın konuşmaya özel bir video. Bu 26 Ekim çok önemlidir. Geri görüş kamerası sonradan takılma. Mesela bu ekranda fabrikasyon olarak geri görüş kamerası bulunmuyor. R, N, D, manuel. Burada D1 yazıyor. D1 yazıyor yani. D1. Yani çift kavramalı şanzımanlarda mevcut. N, D, R, ban, ban. Şimdi arabayı isterseniz yürüteyim. Bam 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 bam. Polifonik sesli park sensörümüz mevcut. Bam. Bap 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 bap.
CD'den de müzik dinleyebilirsiniz. Apple CarPlay'den de. Burada tekli bardaklıklarımız mevcut. Burada el frenimiz mevcut. Mekanik el freni. Burada arka led ışığımız mevcut. Burada da hız sabitleme ve hız sınırlama regülatörü mevcut. Uzun yıllardır burada. Şimdi yeni Renault'larda direksiyonda bulunuyor. Bu arabanın bütün özellikleri mevcut. Satıyorum ben bu arabayı. BMW 320 alıyorum. BMW 320 alacağım. 2016 model. M paket. Onun da videosunu çekmek istiyorum. Onun da videosunu çekeceğim. Size göstereceğim. Bu arabada yeni özellikler yok. Bunlar sadece eski. Çok eski değil ama birazcık eski, birazcık da yeni olması avantaj. Direksiyon yükseklik derinlik ayarımız mevcut. Bu arabada aynı zamanda bütün özellikler mevcut. Ön park sensörü sonradan takılma, Perit CK3100 sonradan takılma, Apple CarPlay, Android Auto, kamera destekli modül ve amfi sonradan takılma. Mesela videoyu izleyebiliyorsunuz. Şimdi şeyde sonradan takılma. Ambiyanslar da mavi renkte. Bu arada mavi renk farlara entegreli. Farlara entegreli. Ambiyans. Mavi renk farlara entegreli. 4 kapı. Arkalarda da ambiyans mevcut. Arka yaşam alanı güzel. Koltuklarımız yarı deri yarı kumaş. 26 Ekim'de BENİMLE SAKIN KONUŞMA fan sayfasına giriyorsunuz. Anketinizi dolduruyorsunuz. Direkt bana katılıyorsunuz. Şimdi 2011 model Fluence istiyorsanız burada var. 275.000'de. İsterseniz alabilirsiniz. İstiyorsanız bu ledler, şu ledler patladı, onu değiştirdim. Onu değiştirdik. Sonra arabayı kullanıyorum öyle. Arkadaşlar şimdi Şimdi anahtarı çıkartıyorum. Şimdi açıyorum kapıyı. Kapıyı kapatıyorum. Araba anahtar aracın içerisinde olmadığı için uyarı sesi verdi. Ama anahtarı takmak istiyorsanız uyarı sesi vermeyecektir. Kesinlikle uyarı sesi vermeyecektir. Yani araba araç içerisinde kart araç içerisinde olmadığı için uyarı sesi veriyor. Uyarı veriyor. Ba diye bir uyarı veriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Maske takmadan dışarı çıkmayın.